Merhaba arkadaşlar, yeni EnOn videomuza hoş geldiniz. Bu haftaki konumuz gündemde çok konuşulan ve her gün gelişmekte olan en ilginç ve en kullanışlı on yapay zeka sistemleridir. Sıralamamız haricinde her gün yükselmekte olan ve daha da ilginç birçok yapay zeka sistemi bulunmaktadır. Ev temizlikçisinden burger pişirme sistemlerine kadar birçok yapay zeka tabanlı sistemler yakın zamanda çevremize ulaşmakta. Yeni videolarımızı kaçırmamak için abone olmayı ve önerilerinizi vermek için yorum bırakmayı unutmayın. İyi seyirler. on numara Deepface. Deepface, Facebook tarafından geliştirilen bir yapay zeka projesidir. Bu proje yüz tanıma teknolojisine odaklanır ve yüzleri otomatik olarak tanıma yeteneğine sahiptir. Derin öğrenme algoritmalarını kullanarak milyonlarca yüz fotoğrafını analiz ederek yüz tanıma doğruluğunu arttırır. Deepface yüzleri üç boyutlu olarak modelleyebilir ve farklı açılardan gelen fotoğrafları eşleştirebilir. Facebook bu teknolojiyi fotoğrafları otomatik olarak etiketlemek ve kullanıcıların tanınmasını sağlamak için kullanmaktadır. Ancak yüz tanıma teknolojileri kullanımıyla ilgili gizlilik ve veri güvenliği konuları da tartışmalı olabilir. dokuz numara Robotbrew. Robotbrew, otomatik ve robotik sistemlerin kullanıldığı bir bira yapım sürecini ifade eden bir terimdir. Bira üretimi geleneksel olarak insanlar tarafından gerçekleştirilen bir dizi adımı içerir. Ancak teknolojik gelişmelerle birlikte otomasyon ve robotik sistemler bira yapım sürecini optimize etmek ve tekrarlanabilirliğini arttırmak için kullanılmaya başlamıştır. Robotbrew, bira yapım sürecinde otomatik makineler, robot kollar, sensörler ve kontrol sistemlerinin kullanıldığı birçok farklı aşamayı kapsayabilir. Bu aşamalar arasında malzeme dozajlama, karıştırma, ısıtma, soğutma, fermentasyon kontrolü, ambalajlama ve daha fazlası bulunabilir. sekiz numara Deepbeat, The A I Rapper. Deepbeat, yapay zeka tarafından desteklenen bir müzik üretim ve rap yapma aracıdır. Kullanıcılar metin tabanlı girişlere Deepbeat'e şarkı sözleri veya temalar sağlar. Deepbeat bu metinleri analiz ederek uygun bir ritimle eşleşen rap şarkıları oluşturur. Kullanıcılar kendi rap şarkılarını yazmak için Deepbeat'i temel veya ilham kaynağı olarak kullanabilirler. Bu tür yapay zeka tabanlı müzik üretim araçları yaratıcılığı teşvik etmek ve kullanıcılara eğlenceli deneyimler sunmak için geliştirilmektedir. yedi numara Emotion Recognition. Emotion Recognition, Türkçesiyle duygu tanıma, insanların yüz ifadeleri, vücut dili, ses tonu ve diğer belirteçler aracılığıyla duygusal durumlarını tanımlamayı amaçlayan bir teknolojidir. Bu teknoloji insanların duygusal ifadelerini algılayarak duygusal durumlarını belirleyebilir veya sınıflandırabilir. Emotion Recognition genellikle yapay zeka ve makine öğrenmesi yöntemlerini kullanır. Yüz ifadeleri, ses analizi, elektrodermal aktivite ve diğer biyolojik belirteçler gibi verileri kullanarak duygusal durumları tespit etmek için algoritmalar geliştirir. Emotion Recognition teknolojisinin çeşitli uygulama alanları bulunmaktadır. Örneğin pazarlama ve reklamcılıkta duygusal tepkileri anlamak ve müşteri memnuniyetini arttırmak için kullanılabilir. Eğitimde öğrencilerin duygusal durumlarını izlemek ve eğitim sürecini kişiselleştirmek amacıyla kullanabilir.
Sağlık sektöründe ise depresyon ve anksiyete ve diğer ruh hali bozukluklarını belirlemesinde yardımcı olabilir. altı numara Corridor Digital. Los Angeles merkezli bir prodüksiyon stüdyosu olan Corridor Digital, yapay zeka ile animatörler veya kalabalık bir ekip olmadan bir anime filmi çıkardı. Corridor Digital, makine öğrenimli metinden görüntüye model Stable Diffusion'dan yararlanarak yeşil bir ekran önünde çekilen kamera görüntülerine anime benzeri dramatik bir görünüm kazandırdı. Bu yapay zeka ile üretilen kısa animenin animasyon ve çizgi film sektörü için büyük etkisi olacağı düşünülüyor. beş numara Amazon Alexa. Alexa, Amazon tarafından geliştirilen bir sanal sesli asistan ve yapay zeka tabanlı bir akıllı ev cihazı platformudur. Alexa, kullanıcıların ses komutlarıyla çeşitli görevleri yerine getirebilir, bilgi sağlayabilir, müzik çalabilir, alışveriş yapabilir, randevuları yönetebilir, akıllı ev cihazlarını kontrol edebilir ve daha birçok işlevi gerçekleştirebilir. Alexa genellikle Amazon Echo gibi hoparlör cihazlarında bulunur. Ancak Amazon'un diğer ürünlerinde ve üçüncü taraf cihazlarda da entegre edilebilir. Alexa'nın çalışması kullanıcının Alexa kelimesiyle söylemesine başlar ve ardından komut veya soruyla devam eder. Sesli komutlar doğru şekilde işlendikten sonra Alexa ilgili işlemi gerçekleştirir veya gerekli bilgiyi sağlar. dört numara Nvidia Canvas. Nvidia Canvas, Nvidia tarafından geliştirilen yapay zeka tabanlı bir araçtır. Nvidia Canvas, kullanıcılara dijital bir resim veya çizim oluşturmak için yapay zeka destekli bir ortam sağlar. Özellikle sanatçılar ve tasarımcılar için yaratıcı süreçleri hızlandırmak ve desteklemek amacıyla geliştirilmiştir. Nvidia Canvas, bir başlangıç resmi veya eskizi kullanarak kullanıcının fikirlerini bir resme dönüştürmesine yardımcı olur. Kullanıcı çizmek istediği nesnelerin veya öğelerin kavramsal bir taslağını yapar ve Canvas kullanıcının girdilerine dayanarak gerçekçi bir resim oluşturur. Yapay zeka algoritmaları çizgileri ve şekilleri analiz eder, renklendirme ve göllendirme gibi detayları otomatik olarak tamamlar ve sonuç olarak gerçekçi bir görüntü sağlar. Canvas, gerçekçi boyama, illüstrasyonlar, konsept sanatı ve diğer görsel sanat çalışmaları için kullanışlı bir araç olarak tasarlanmıştır. Sanatçılar fikirlerini hızla gerçekleştirmek ve daha hızlı iterasyonlar yapmak için Canvas'ı kullanabilirler. üç numara Adobe Firefly. Adobe Firefly, Adobe tarafından tasarlanan yapay zeka destekli bir sistemdir. Bu sistem metin ve görsel oluşturma araçlarından oluşuyor. Adobe ilk olarak Firefly beta sürümünü piyasaya sürdü. İlerleyen dönemlerde Firefly, Premiere Pro, Photoshop ve Illustrator gibi uygulamalara da entegre edilmesi planlanıyor. Dünyanın ilk etik metinden tarayıcı tabanlı olan bu yapay zeka sistemi metinden görüntü oluşturabiliyor. Yaratıcılıkta sınırları zorlayan özellikleriyle dikkat çeken Firefly, Stable Diffusion, DALL-E iki ve benzeri sistemler gibi metinleri görsele çevirebiliyor. Yalnız Firefly bahsettiğimiz uygulamalardan daha güvenli bir sistemden oluşmuştur. İş akışlarını hızlandırmak ve yaratıcılığını arttırma noktasında önemli ve avantajlı bir uygulamadır. Yeni fikirlerin üretilmesi ve iletişim kurma yollarının geliştirilmesi açısından da öne çıkıyor.
iki numara Tesla Autopilot. Tesla Autopilot, yapay zeka ve makine öğrenme tekniklerine dayanan bir sürücü destek sistemidir. Otopilot, araçların çevrelerini algılamak, nesneleri tanımak, trafik durumunu değerlendirmek ve sürüş kararları almak için derin öğrenme algoritmalarını kullanır. Araç üzerindeki sensörler, çevredeki nesneleri izler ve topladıkları veriler yapay zeka algoritmalarına aktarılır. Yapay zeka algoritmaları şerit takibi, trafik işaretlerini tanıma, nesneleri algılama gibi görevleri gerçekleştirebilmek için eğitilir. Tesla sürekli olarak otopilot sistemini geliştirmekte ve yapay zeka algoritmalarını iyileştirmektedir. Ancak otopilot hala sürücünün dikkat ve müdahalesini gerektiren bir sistemdir. Sürücünün beklenmedik durumlara karşı hazır olması çok önemlidir. bir numara OpenAI G P T üç. OpenAI ChatGPT, OpenAI tarafından geliştirilen bir doğal dil işleme modelidir. G P T üç bu mimarinin en son ve en büyük versiyonudur. ChatGPT, kullanıcının metin tabanlı girişlerine yanıtlar üretmek için eğitilmiş bir dil modelidir. ChatGPT, kullanıcılarla doğal ve akıcı bir şekilde etkileşim kurabilen bir yapay zeka sohbet modelidir. Model, verilen bir metin girişine dayanarak anlam çıkarır ve mantıklı, ilgili ve metne uygun yanıtlar üretmeye çalışır. ChatGPT'nin kullanım alanları arasında metin tabanlı sohbet botları, metin düzeltme, soru cevap sistemleri, öneri sistemleri ve daha fazlası bulunabilir. G P T üç çok büyük bir dil modelidir ve milyarlarca parametre içerir. Bu nedenle geniş bir dil anlayışına, geniş bir kelime dağarcığına ve çeşitli dil görevlerini yerine getirme yeteneğine sahiptir. Yine bir EnOn videomuzun daha sonuna geldik. Bize destek olduğunuz için teşekkür eder, öneri ve değerlendirmelerinize seviniriz. Sıralamamızda yer alan yapay zeka sistemlerini siz de kullanıyor musunuz? Veya sizin geliştirmekte olduğunuz yapay zeka tabanlı bir sistem var mı? Bu konuda yorum ve tecrübelerinizi öğrenmek isteriz. Haftalık EnOn videolarımızı kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Yeni bir EnOn'da görüşmek üzere. Hoşça kalın.